Abi Amedspor bizim için bir gururdur. Bütün Doğu'nun gururudur Amedspor. Bizi şereflendiriyor bizi.
Ee, ben Manitasız yaşarım ama sporsuz yaşayamam. Hani benim kanımı aksalar bile yeşil kırmızı akar o derece.
Abi Amedspor bizim için bir hayattır. Bizim için bir takım değil. Biz takım olarak görmüyoruz. O bizim bir sevdamızdır. Hani biz gururla bu tribünlere giriyoruz. Yıllardır buradayız abi. Direniş taraftar grubu olarak. Biz yıllardır buranın içindeyiz. Bu bizim için bir sevdadır. Başka da hiçbir şey bizim için anlam ifade etmiyor abi.
Direniş kurumunun felsefesi temiz bir toplum yaratmak. Direniş demek barış demek, kardeşlik demek, ahlak demek. Yani bunların tamamı e, direnişin e, tüzüğünde vardı zaten. Amed ismi denildiği zaman e, yani buradan çıkıp Urfa'ya dahi gitsek Amed ismini kimse hazmedemiyor. Amedspor'un deplasman yasaklarıyla yaklaşık altı yıldan beri sistematik olarak e, Amedspor üzerinde uygulanan biz tecrit olarak görüyoruz artık e, bunu. Bu yasaklar e, gerçekten siyasi yasaklardır. Amedspor ismine olan kin ve nefreti bize gösteren yasaklardır. Biz bunu her zaman reddettik. T F F'ye bağlı bir kurumdur, kulüptür. E, milyonla taraftarı olan bir kulüptür. Dünyada bunun eşi benzeri yoktur.
Barikat e, mevcut hakim tribün anlayışına aykırı bir şekilde kurulmuştur. Çünkü barikat şunu savunur: tribünde holiganizme, tribünde şiddete, tribünde cinsiyetçiliğe karşıdır, ırkçılığa karşıdır. Kuruluş amacımız bunlardır. Gerçekten birleştiren bir güçtür ama bugün görüyoruz ki e, sporun birleştirici gücünün dışına çıkılıyor, e, Amedspor ayrıştırılıyor ama biz inadına bunu savunacağız. Şundan da şu çıkarılmasın, hani bize ne yapılırsa yapılsın biz onlara çiçek vereceğiz söylemine biz karşıyız. Bize ne yapılırsa biz aynısını aynı oranda, hatta daha büyük oranda cevap vereceğiz. İyi yaklaşana iyi, kötü yaklaşana kötü.
Mor Barikat iki bin on beş yılında kuruldu. Tribünlerdeki cinsiyet eşitsizliğine, e, eril zihniyete, erkek egemen anlayışına tepki olarak kuruldu. Amedspor'un bir kadın taraftar grubu yoktu ve bizim tribündeki izlenimlerimize dayanarak bir kadın taraftar grubunun olması gerektiğine karar verdik. Çünkü maalesef ki kurulduğumuz dönem cinsiyetçi söylemler, kadın kimliğini aşağılayacak söylemler, erkek, e, hakimiyeti çok fazla yüksekti ve kadını ötekileştiriliyordu maalesef.
Amed ismi bu bölgenin, bu coğrafyanın bir gerçekliğidir. Ve bu gerçekliği herkes kabul etmek zorundadır. Biz bunu kendi kafamıza göre uydurmadık. Yani işte birileri bir yerden de getirmedi. Halkın kabullendiği, inandığı bir şeydir. Ve bunu da kabul edecekler yani. Edecekler. Onlar etmese bile biz de bundan vazgeçmeyeceğiz. Ne bundan vazgeçeceğiz, ne o isimden vazgeçeceğiz, ne de o sevdadan vazgeçeceğiz. Ve her alanda da kellemiz de kopsa onların karşısında duracağız.
Azerler grubunun amacı bu şehrin tüm değerlerine sahip çıkmak. Misyonumuz da şöyle, bu şehrin çöpü de bizimdir, çiçeği de bizimdir. Adı altında şehrin tüm değerlerini sahipleniyoruz.
Vuruşu savunmadan hata devam edecek Amedspor'un. Şut!
Top ağlarda. Şut! Top ağlarda. Top ağlara gidiyor.
Maç esnasında maç oynanırken artık bir ara maçtan koptum, taraftarları izliyordum. Muhteşem bir şeydi. Yani bizi hiç hiçbir zaman yalnız bırakmasınlar, bizleri desteklesinler. İnşallah hep birlikte el ele o kupayı bu şehre getireceğiz.
Serkan Odabaşıoğlu önünde kaldı. Boş pozisyon, ceza sahasına girdi pası. Şut son anda ve gol! üç sıfır.
Çok büyük bir camia Amedspor. Çok büyük bir kitlesi olan, sadece Diyarbakır'da değil, ülkenin her yerinde, Avrupa'da da taraftarı olduğundan dolayı, büyük bir camia olduğundan dolayı beklentiler de çok yüksek oluyor. E, yönetim de buna göre davranıyor. Taraftarın e, desteğini, beklentisini boşa çıkarmamak için iyi bir kadro kurdu. İyi bir kadromuz var. Şu an çok iyi gidiyoruz. Her şey yolunda. İnşallah o hasretle beklediğimiz şampiyonluğu hep beraber burada yaşayacağız. Bütün şehir birlikte.
E şimdi konuşmamın başında da söyledim. Yani büyük bir camia, büyük bir kitle. E, ikinci ligde tahmin edersem stadı dolduracak, en büyük kapasiteyi dolduracak, en büyük kapasite seyirci olan otuz üç bin kişilik bir stadımız var. Bunu dolduracak bir kapasitemiz de var. Umuyorum ki inşallah taraftarlarımızdan da bunu bekliyoruz. Çünkü bu kulüp onların, bu kulüp taraftarın, taraftarsız bir kulüp olmaz. Camialar taraftarlarla olur. Yani ondan dolayı biz e, taraftarlarımızı her zaman yanımızda görmek istiyoruz.
Bu kent inanmış. Bu takım şampiyon olacak. Bu yıl bunun kaçışı yok.
Başaracağız yani. Bu sene başaracağız onu. Ve bu sene biz o kupayı kaldıracağız.
Futbolcularımıza da şunu söylemek istiyoruz. Amedspor'u şampiyon yapan sadece burada değil, dünyanın her yerinde kahraman olarak anılacaktır.
Mor barikat olarak şampiyonluk istiyoruz. Bu yıl bu takımı şampiyon yapın, sizi zılgıtlarla karşılayalım.
Amedspor sizin için ne ifade ediyor?
Amedspor Kürtlerin e, göz bebeğidir. Katalanlar için Barcelona neyse, ne ifade ediyorsa biz Kürtler için Amedspor onu ifade ediyor.
Amedspor coğrafyamızın yani göz bebeği olarak gördüğümüz bir spor kulübüdür. Kürtler Amedspor, Amedspor Kürtler dersek belki yanlış söylemiş de olmayız.
Amedspor bizim için her şeyi ifade ediyor. Özgürlüğü, barışı, sevgiyi, saygıyı her şeyi ifade ediyor.
Abi Amedspor öyle bir aşktır ki cebindeki son parayla gidip o maç bileti almaktır. Ve sokakta tanımadığın insanın üstünde o üç rengi gördüğünde kendinden biriymişsin gibi hissetmektir. Amedspor budur işte.